KRT TV özel yayınında gündeme ilişkin soruları yanıtlayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen dokunulmazlık fezlekeleriyle ilgili açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, gerçekten sağlıklı, tutarlı, hukukun üstünlüğü ve vicdani kanaate göre bir yargı düzeni olursa dokunulmazlığı kaldırırsınız. Böyle bir ortamda eğer siz dokunulmazlığın kaldırılmasına evet derseniz demokrasiye ihanet etmiş olursunuz derken erken seçim ihtimaline ilişkinde inşallah sonbaharda seçim kararı alırlar da Mart'ın sonu yine bahar olur ifadesini kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin İnsan Hakları Eylem Planı'nın açıklandığı gün yaptığı açıklamalara değinen Kılıçdaroğlu şu ifadeleri kullandı. Bahçeli Erdoğan'ı teslim almış vaziyette. Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi kapatılsın demesi ve Erdoğan'ın da bu konuda hiçbir yorum yapmaması ilginç. Neden Anayasa Mahkemesi kapatılsın? Erdoğan demesi gerekir ki Anayasa Mahkemesi'nin kapatılması asla söz konusu olamaz. Erdoğan söylemedi diyelim, en azından partinin sözcüleri açıklama yapabilir. Cumhur İttifakı aslında bir düşünce ittifakı değil, bir koltuğun korunmasına yönelik olarak bir araya gelen bir ittifak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen dokunulmazlık fezlekelerinin bir siyaset mühendisi olduğunu vurgulayan Kılıçdaroğlu, İYİ Parti'yi kendi yanımıza alıp CHP'yi öbür tarafa itelim diye bekliyorlar ama biz kavga etmeyiz. İYİ Parti de demokrasi istiyor, biz de demokrasi istiyoruz. Onlar da güçlendirilmiş parlamenter sistem istiyor, biz de istiyoruz dedi.